Thasos, Ege Denizi'ni süsleyen güzel adalardan biri. Çarşaf gibi bir deniz, geniş ormanlar, üzüm bağları ve zeytin ağaçlarıyla müzeyyen olan Thasos, bugün Yunanistan'a bağlı. Osmanlı ise asaletle hükmettiği asırlar boyu Taşözü demiş Thasos'a ve buranın bütün vergi gelirlerini Haremeyn-i Şerifeyn'in hizmetinde kullanmış. Peki ya bugün? Taşözü'nün antik çağdan beri meşhur olan bir mermer yatağı var. Aliki. Aliki'nin beyaz taşları ısıyı içine çekmiyor. Sıcak bir yaz günü taşözü mermerlerinin üzerinde yürürseniz gözleriniz kamaşmaz, ayaklarınız yanmaz. Tıpkı Mescid-i Haram'da olduğu gibi. Evet, muazzez kıblemiz Kâbe-i Muazzama'nın etrafını çeviren 1 milyon metrekare alan o mücella Mescid-i Haram taşözü mermerleriyle kaplı. Belli ki Thasos'un Harem-i Şerif'ten bir nasibi var. Değil mi ki cümle arzu sema Cenab-ı Allah'ın, eflak ve mihrak, dün ve bugün, malum ve meçhul, hepsi Hazreti Allah'ın. O isterse bir ak mermere serinlik verir, o dilerse bir kara taşa selam verdirir. Hepsi nasip işidir.